Merhaba sevgili hanımlar. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişle yapılan bebek örgülerine çok yakışan çok güzel bir model yapacağız. Sizlere daha öncesinden ben sarı renkte hazırlığımı yaptım. Ama bir de lila renginden yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak? Beğeneceğinizi düşündüğüm çıtı pıtı çok güzel bir model hanımlar. Evet hanımlar, modelime hemen geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet hanımlar, modelim tek sayılardan oluşuyor. Alize Best'in bir ipi hanımlar. 3 numaralı da bir şiş kullanacağız. Evet, şimdi modelime geçmek istiyorum. Modelim çok böyle çıtı pıtı, çok güzel, çok şirin bir model sevgili hanımlar. Evet, şimdi 17 tane ben ilmek taktım sevgili hanımlar. 17 tane ilmeği, hani az ilmek attım. Ben size modelimi anlatacağım. Dediğim gibi sarı dilimde anlattım. Orada diğer ördüm. <clears throat> Bakalım sarı iple ördüğümü beğeneceksiniz. Bunu mu beğeneceksiniz? Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelimize başlayalım. İlmeklerimizi taktıktan sonra sevgili hanımlar örgümüzün arka tarafında olmuş oluyoruz. Ve bütün ilmekleri ters olarak örelim hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bakın. Şimdi bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Bakın. Ters olarak ilmeklerimizi örelim. Modelim gerçekten çok güzel. Evet, ilk sıramı ters olarak ördüm hanımlar. Bakın. Son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, bu şekilde ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Örgümün ön yüzünde de yine hanımlar tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Bakın. Lila renginden de eminim çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, düz örgümüze bakın bu şekilde bir örgü çıktı. Arkadan ters ördük, önden düz örünce böyle güzel bir düz örgü çıktı.
Evet. Bakın bu şekilde ilk ilmeklerimizi taktık. Arkadan ters ördük. Önden de düz ördük. Bu şekilde bir model ortaya çıktı hanımlar. Bakın. Şimdi örgümüzün birinci sırasını yaptık ters örgü olarak. İkinci sırasını yaptık düz örgü olarak. Örgümüzün üçüncü sırasındayız. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum sevgili hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden şişime taktım. İki tane ters örüyorum. Bakın iki tane ters ördüm. İlmek arttırdım. Yine iki tane ters örüyorum. İlmek arttırıyorum. İki tane ters örüyorum. İki tane tersten sonra bir ilmek arttırıyoruz. Bakın iki tane tersimiz var. Bir ilmek arttırıyoruz. Yine iki tane ters. İlmeğimi arttırdım. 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 Bakın tığım şişimde iki tane ilmeğim kaldı. İkisini de ters olarak örüyorum. Evet hanımlar, bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi örgümün ön yüzünde ve son sırasındayım. Buraya dikkat edin. Üçüncü sıramızı ördük. Dördüncü sıramızdayız. Modelimizin dördüncü sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden taktım bakın. Bakın burada bir düz ilmek var. İpi önüme getiriyorum. Bu düz ilmeği ters örüyorum. Bakın bu şekilde. Arttırdığım ilmeğim var. Arttırdığım ilmeği bıraktım. Bu düz ilmeğin şu şekilde değil de şu şekilde arkasından alarak bıraktığım ilmekle uzatıyorum. Yine önüme düz ilmeğim geliyor. İpi önüme alıyorum, ters örüyorum. Bakın arttırdığım ilmeğim var. Bırakıyorum. Bu bıraktıktan sonra buradaki düz ilmeği şöyle çekiyorum. İlmeği uzatıyorum. Tekrar önüme düz ilmek geliyor. Yani bir düz ilmeği ters örüyoruz bakın. Arttırdığımız ilmeği bırakıyoruz. Onun önündeki ilmeği de şu şekilde uzatıyoruz. Tekrar aynısı. Hep aynı şeyi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki düz ilmeği ters örüyoruz. Bakın. Düz ilmeğin hemen ters ördüğümüz, düzü terse çevirdiğimiz ilmeğin önünde hemen arttırdığımız ilmek var. Bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra bu fazlalığı, bu ilmeğimizi şu şekilde yukarı çekerek uzatıyoruz. Yine önümüzdeki düz ilmeğimiz var. İpi önüme aldım. Ters ördüm. Bakın arttırdığım ilmeğimi bıraktım. Şöyle arka tarafından girerek ilmeği uzattım. Yine bir tersim var. Düzü ters yapıyoruz. Arttırdığım ilmeği bıraktım. Yine bu ilmeği şu şekilde uzattım. Düz ilmeği önümde, ipi önüme aldım. Düz ilmeğimi ters ördüm.
Arttırdığım ilmeğim burada. Bırakıyorum. Bu düz ilmeği şu şekil uzatıyorum. Düz ilmeğimi ters ördüm. Hemen yanındakini de ters ördüm. Sıramı tamamladım hanımlar. Evet hanımlar. Modelimizin dördüncü sırası bu şekilde. 4 sırada modelimiz tamamlanıyor. Şimdi şu en başta yaptığımız işlemi tekrar edeceğiz yukarıda. Modelimiz hanımlar dalga dalga çok değişik, çok güzel bir model oluyor. Sizin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi bakın ilk ilmeğimi şişime taktım. Artık yeni modele geçeceğiz. Bir modelimiz bu şekilde oluyor. Şimdi tüm ilmekleri arkadan ters örüyorum hanımlar. Hiçbir işlem yapmadan tüm ilmeklerimi sıra başına kadar ters olarak örüyorum. Bu şekilde bakın. Tüm ilmekleri sıra başına kadar ters örelim. Evet hanımlar, gerçekten bebek örgülerine çok yakışacak çok güzel bir model. Evet hanımlar, bakın önden görüntüsü bu şekilde. Biraz daha bu büyüdüğünce şimdi böyle bir şeye benzemiyor gibi duruyor ama biraz daha ilerlediğinde göreceksiniz. Dalga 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 harika olacak. Şimdi arka taraftan ters ördük hanımlar. Şimdi ilmeğimi tekrar taktım. Önden de tüm ilmekleri düz örüyoruz. Bakın modelimizin ikinci sırası oluyor tekrar. Arkadan ters ördük birinci sırası, önden düz örgü ikinci sırası. Bir modeli altta tamamladık. Bu ikinci modelimiz hanımlar. Ters örgüyle ikinci modele başladık. O bir oldu. İkinci sırasında düz örgü yapıyoruz. Bakın modelimizin düz örgüsü. Hanımlar dilerseniz bu arkadan bir ters, önden bir düzü siz birkaç sıra yapabilirsiniz ama inanın bu şekilde daha güzel olacaktır. Siz de benim yaptığım gibi yapın derim. Eğer hani aralıklı, biraz aralıklı aralıklı modeli koyayım derseniz hani model biraz daha sönük kalır. Ama bu şekilde yaptığınız zaman model çok çok güzel olur. Evet, şimdi modelimin arkasındayım ve üçüncü sırasındayım hanımlar tekrar. İlk ilmeğimi şişime taktım. Bir tane ters ördüm. Bir tane daha ters ördüm. Bakın bu benim kenar ilmeğim. İki tane ters ilmeğim. Başını doladım. İki tane ters örüyorum. Bakın. Başını doladım. İlmek arttırdım yani. İki tane ters örüyorum. Başını doladım, arttırdım. İki tane ters. Başını doladım. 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 İki tane ilmeğim kaldı. İkisini de ters olarak örüyorum.
Evet hanımlar, modelimizin 3. sırası da bu şekilde bakın. Şimdi yine modelimizin 4. sırasına geldik. Burada yine modelimizin bitiş sırası oluyor. Bakın. Kabartmalı bir model oluyor hanımlar. Çok şık, dalga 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 oluyor sonra. Çok güzel oluyor. Biraz sonra diğer yaptığım örneği de göstereceğim. Bakalım bunu mu beğeneceksiniz, sarıyı mı? Evet hanımlar, bakın ilk ilmeğimi şişime taktım. Şu alttaki modelde yaptığımız gibi önümüze gelen düz ilmeği ters öreceğiz. İpi önümüze aldık. Bakın arttırdığım ilmeği bırakıyorum. Bu ilmeği şu şekilde takarak uzatıyorum. Tekrar önümüzdeki düz ilmeği bakın örüyorum. Aradaki arttırdığım ilmeği bırakıyorum. Bu ilmeği şu şekilde uzatıyorum hanımlar. Modelim çok basit. Evet, bu şekilde uzattık. Yine bakın ip önüme aldım. Burada düz ilmeğim var. Bir ters örüyorum. Buradaki arttırdığım ilmeği bırakıyorum. Buradaki ilmeği şu şekilde uzatıyorum. Önümde yine düz ilmeğim var. İpi önüme alıyorum. Ters örüyorum. Bakın arttırdığım ilmek var. Bırakıyorum. Buradaki düz ilmeği şu şekilde uzatıyorum. Yine önümde düz ilmeğim var. Bakın ip önüme alıp ters örüyorum. Arttırdığım ilmeği bırakıp bu ilmeği şöyle uzatıyorum. Düz ilmeği. Yine terse, düz ilmeği ters yaptım. Bakın bir arttırmamız var. Bıraktım. Bunu şu şekilde uzattım. Tekrar düzü ters yaptım. Bu şekilde arttırdığım ilmeği bıraktım. Bu düz ilmeği şu şekilde uzattım. Arada iki tane düz ilmeğim var. Onları da ikisini de ters olarak ördüm hanımlar. Evet hanımlar, bakın iki tane model şu an yaptık. Şimdi arka taraftan geldiğimiz zaman daha çok belli oluyor. Ama modelimizin yapılış sıralaması bu şekilde hanımlar. Şimdi arkadan ters öreceğiz, önden düz. Tekrar aynı modeli uygulayacağız. Yani bu şekilde modelimiz devam ediyor. Hanımlar, modelimiz dalga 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 çok güzel oluyor. Şimdi aynı sistem şeklinde ben bir model daha yapmak istiyorum hanımlar. Sizlere göstereceğim. Yine arkadan tüm sıramı ters yapacağım. Önden tüm sıramı düz yapacağım. Tekrar bir kenar ilmeği, iki ters, bir arttırma, iki ters, bir arttırma olarak devam edeceğim. Çok basit ve çok kolay bir model. Ben bir model daha hazırlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bakın modelimiz bu şekilde. Çok çok güzel bir model. Bakın dalga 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 dalga. Şöyle modelimiz gerçekten çok şirin ve tatlı. Bebek örgülerine çok yakışan, bebek yeleklerine, bebek hırkalarına, bebek kazaklarına, bebek berelerine genellikle çok kullanılan bir model sevgili hanımlar. Gerçekten çok şık ve güzel, dalga dalga duran muhteşem bir model. Bakın yapımı da bir o kadar kolay, çok kolay, hızlı ilerleyen de bir model sevgili hanımlar. Bakın modelimizin arkası da bu şekilde.
Evet. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm örümü kolay bir model sevgili hanımlar. Evet, şimdi sarı ile yaptığımı da sizlere göstermek istiyorum hanımlar. Bunu 3 numaralı bir tığla yaptım. Sarı ile yaptığımızı hemen onu da anlatacağım sizlere. Evet, bakın hanımlar. Bunu 4 numaralı bir tığ ile ördüm sevgili hanımlar. Tığımız kalınlaştıkça modelimiz daha şık, daha güzel oluyor. Bakın bu şekilde. Yani ince tığ ile yaptığımız zaman ince şişte bakın bu şekilde duruyor. Duruşu bakın. Hemen şöyle. Ama 4 numarayla ördüğünüz zaman da bu şekilde. Hani biraz ipinizi kalın, tığınızı kalınlaştırdığınız zaman da bu şekilde şık, çok güzel bir model ortaya çıkıyor sevgili hanımlar. Evet, bu şekilde. Modelimiz çok güzel, çok tatlı bir model. Siz de bu güzel modelden yapmak isterseniz hanımlar, Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalına buyurun. Bu güzel modelimizden sizler de yapın sevgili hanımlar. Evet, bakın modelimiz bu şekilde. Evet sevgili hanımlar, modelimizin arkası da bu şekilde. Hızlı ilerleyen bebek pantolonları, bebek yelekleri, bebek hırkaları, bebek bereleri. Dilerseniz battaniye bile yapabilirsiniz. Yumuşacık bakın, çok güzel oluyor. Evet hanımlar, modelimi sizlere bırakıyorum. Bu güzel modeli sizlere bırakıyorum. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalıma gelip bu güzel modelden yapabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet ediyorum. En güzellerine emanet ediyorum. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.